Ben size kısaca bugünlerde popüler olan kök hücre tedavisinden de bahsetmek istiyorum. Kök hücre tedavisi hücre yenileme tedavisidir. Hastamızın karın bölgesinden yağ hücresi elde edip bu yağ hücresini özel bir santrifüj cihazında işlemden geçirip hazır hale getirdikten sonra hastamızın problemi ne ise, ekleminde kireçlenme varsa eklem bölgesine, bağ tendon hasarı varsa o bölgeye enjeksiyon yaparak bu hücrelerin yenilenmesine ve tamirine yol açıyor ve bu herhangi bir kesi, ameliyat olmadan uygun yaş grubunda, uygun popülasyonda, uygun endikasyonda yapıldığında başarılı bir tedavi olarak günümüzde uygulanmaktadır. Biz bu tedaviyi de Uşak ilimizde, Öztan Hastanesi'nde 2016 yılından beri uygulamaktayız. Genelde böyle 40-70 yaş aralığında çok ilerlememiş evre 2-3 dediğimiz orta evre hasarlanması olan hastalarda uyguladığımızda başarılı bir tedavidir ve bizim Öztan Hastanesi'nde bu tedavi uygulanmaktadır.